Merhaba kıymetli dostlar. Hayırlı günler dilerim herkese. Bu cam parçasına yuva arıyorum. Niye yuva arıyorum? Bunu içeriye aldığım zaman diğer tarafa mavi bunu boğmaya kalkıyor. Bugün birkaç sefer teşebbüs etti ama ben vardım Allah'tan, içeriye aldım. Olur ya yanlışlıkla acil çıkışım olur, bir şey olur, bu kapıyı açık bırakırsam mavi bunu boğar. Ben de ondan sonra ölürüm herhalde. O yüzden bunu bir an önce benim birine vermem lazım. Buna ömür boyu sahip çıkacak birine vermem lazım. İşte beni annesi zannediyor. Şu anda anne hareketi yapıyor. Burada da durmuyor, bas bas bağırıyor. Araya çıkartıyorum. Arada mavi bunu hak ediyor. Patide bir şey yok. Mia yaklaştırmıyor zaten. Diğerleri yaklaştırmıyor. Boncuk da yaklaştırmıyor ama mavi boğazına sarılıyor ya. Yukarıya da değil, aşağıya boğazına sarılıyor. Herhalde kıskanıyor. Bu da iyileştikçe azgınlaştı iyice. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Yırttın her tarafımı ya. Yoldun ya. Yoldun, yoldun. Yoldun beni ya. Vücudumu her tarafı <laughs> Hey! Bana bak bana. <laughs> Var ya bu tam fırtına yani. Adını niye fırtına koyduk senin ya? Sakin makin koysaydık senin adını. Arkadaş böyle bir şey olmaz ya. Var ya bu tam bir canavar, tam bir canavar. Biraz ses kırıklığı kaldı. Ona da neydi onun adı ya? Bir ilaç veriyoruz. Boğazı tahriş olmuş muhtemelen. Ya demek ki dışarıda biraz daha kalsaymış bunu da kaybedecektik. İyi ki bana denk gelmiş. Bana denk gelmesi mutlaka başka biri de alırdı bunu da. Kısmet bizeymiş ama bunu birine vermem lazım. Bunun zarar görmemesi lazım. Mavi veremem. Mavi büyüdü çünkü kimse almaz onu. Ama bu küçük. Bunu herkes alır. Evet. İlgilenen dostlar. Yardımınıza ihtiyacım var. Bunun zarar görmesini istemiyorum. Görüşmek üzere.